Tekreferans.com isimli internet sitemizde bir haber yayınlayacağız bugün. Buna göre İzmir'de şu an çok ünlü bir emlak sitesine bile bakıldığında 150 tane fabrikanın satılık olduğu görülüyor. Yani İzmir'de büyük bir artış var satışa çıkarılan fabrikalar konusunda. Yani yüksek faiz, yüksek enflasyon ve düşük kur politikası üretimi maalesef Türkiye'de büyük darbe vurdu. Üretimden insanlar kaçar oldu. Çünkü artan maliyetlere rağmen düşük kur ve yüksek enflasyon ortamında bu maliyetler ve bu şekilde üretim yapmak çok zorlu bir hale geldi. Sanayiciler kendi öz kaynaklarını yer hale geldi. Faizler de çok yüksek olduğu için krediler bununla ilgili bankalardan da yüksek faizle borçlanmak zorunda kalınca iş insanları ister istemez üretimden çekinir hale geldi. Şimdi arkadaşlarımızın konuştuğu bazı sanayiciler diyor ki eskiden sanayiciler villasını, yatını satar, fabrikasındaki üretimi devam ettirmek için yatırım yapardı. Ama şimdi gelinen noktada üretimden kopuş öyle hızlandı ki artık insanlar fabrikasını satıp kendi hayatına bakıyor. Yani üretimi önceler bir halden artık uzaklaşmış durumda. Bu da ülkenin acı bir gerçeği, İzmir'in acı bir gerçeği. İzmir'de 150 fabrika satılık. Yani diyecek söz yok. Keşke insanlarda yatırım iştahı olsa, üretim iştahı olsa ama dediğimiz gibi yüksek faiz ortamında, yüksek enflasyon ortamında ve bu düşük kur sarmalında bu mümkün değil.